Ya oğlum beni mi ısıracaksın lan? Yavaş. Allah Allah. Kurtarmaya çalışsak sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ne? Dur. Sen bana zarar vereceksin. Taş bulsam. Gel. Lan aşağı in aşağı. Aşağı in oradan. Ne yapacaksın yukarıda? Lan şurayı bırak. Şey bulsam. Lan bırak bırak. Aşağı in aşağı. Sakin ol. Sakin ol. Aşağı in lan sadece. Aşağı aşağı in. Lan hasta mısın oğlum? Vallahi ben seni kurtarmayacağım bu gidişle. Bak aşağı ineceksin. Sadece aşağı. Aşağı ineceksin sadece. Bırak oğlum elini bırak. Allah Allah. Tamam. Buraya bak oraya bak sonra. Tamam. Hah. Senin neyin var? Oğlum neyin var? Ne istiyorsun? Aç mısın? Korkuyor galiba. Tamam sakin sakin. Seni seveceğim. Lan yavaş. Bu nedir lan? Kaplan mısın sen? Kedisin oğlum kedi. Kendine gel.